Stent takılmış veya bypass operasyonu olmuş hastanın ömür boyu alması gereken ilaçlar nelerdir? Günümüzde kalp damar hastalıkları maalesef gayet yaygındır. Kalp damar hastalığı olan hastalarımıza stent tedavileri veya açık cerrahi olarak söylediğimiz bypass cerrahisi uygulanmaktadır. Hastalarımızda bu girişimler ile kalbin beslenmesini sağlasak da hastalarımız bazı tedavilere ömür boyu devam etmek durumunda kalıyorlar. Peki nedir bu ilaçlar? Öncelikle kan sulandırıcı tedavi olarak nitelendirdiğimiz yüz miligramlık asetil salisilik asit tedavisi olmazsa olmazlardan. Aslında burada demek istediğim tedavi halk arasında yaygın bilinen aspirin tedavisi. Bu ilaç her gün düzenli alınması gereken bir tedavidir. Hastamızda ilacı tolere edemeyecek şekilde mide rahatsızlığı oluyorsa bu tedavi yerine klopidogrel tedavisi verilebilir. Bu yine kan sulandırıcı bir ilaçtır. Bazı hastalarımızda bu iki ilaç beraber de verilebilir. Bu iki saydığım kan sulandırıcıdan en az biri hastamızın tedavisinde ömür boyu yer almalıdır. İkinci olarak önerilen hastamızın alması gereken ilaçsa statin dediğimiz kolesterol ilaçlarıdır. Ülkemizde suni bir gündem ile yalan yanlış bilgilerin yer aldığı bu ilaçlar ise yine stent takılmış veya bypass olmuş hastalarımızda olmazsa olmazlardan. Bu ilacın dozu ise hastamıza göre ilk kolesterol değerlerine göre ayarlanır ve hedeflenen L D L dediğimiz kolesterol seviyesine göre dozu artırılır. Burada amaç sadece kolesterolü düşürmek değil, damar cildinde yaptığı etkiyle tekrar benzer durumların oluşmasını engellemeye çalışmaktır.